Sıkıntı yok abi.
Limon fidelerini anlatıyoruz.
Hepimizin abi.
Limon fidelerimiz, arkadaşım bunlar hastalıklı ve arızalıydı. Hastalık zararlı olanları kopardı ve uygulamayı yaptı. Ondan sonra sadece sıvı biyoredform verdik.
Nasıl bir uygulama yaptık? Evet.
150 litreye 1 litre olarak sulama suyuna verdik. Bir de üstten verdik ve bu neticeyi aldık.
Netice bütün göz araları patladı.
Netice mükemmel, mükemmel. Bakın.
Değil mi abi şöyle?
Evet. Bu üzerindeki yaprağı sayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaprağımız var. Sadece şunda 12 tane, bakın yaprağının kaç katı. Görüyor musunuz? Her bir salkımda 10'ar tane var.
Yaprağının kaç katı?
Normalde 25 yaprağı bir tane meyve yapar ağaçlar.
Evet.
Bizim burada tam tersine her yaprağı 25 tane meyve yaptı.
Biyoretform'un bereketi diyelim. Solucan gübresi ve Biyoretform'un bereketi.
Aynen Bioretform, Bioretform. Bunu devam edersek besleyecek bunu.
İnşallah önümüzdeki günlerde de tekrar çekimini yapacağız.